Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle e, puzzle sabitleme işlemi yapacağız. Evde çocuklarımızın yaptığı puzzle'ları, kendi yaptığımız puzzle'ları özel puzzle yapıştırıcısı, koli bandı ve makas kullanarak sabitleyeceğiz. E, küçük puzzle'larda çerçeveye bile gerek kalmadan e, herhangi bir duvara sabitleyerek, bant yapıştırarak, işte silikonla yapıştırarak bu tür malzemelerle duvarlara sabitleyip çerçeve olmadan da kullanabilirsiniz. Şimdi ben e, daha önce yaptığım puzzle'lar için almıştım. Benim puzzle yapıştırıcısı vardı. İnşallah sağlamdır. Videoya başlamadan önce bakmak hiç aklıma gelmedi. E, ayrıca bir de karta ihtiyacımız var. Bu alışveriş kartı gibi olabilir. E, banka kartı olabilir kullanmadığımız. Bir miktar yapıştırıcımızı inşallah akacak. Puzzle'ımızın üzerine döküyoruz. Şimdi bunu döktük. Hatta belki yeterlidir. Bundan ben bir küçük puzzle, bir büyük puzzle yapıştırdım. Bu üçüncü puzzle. Elimizdeki kartla bu gözeneklerin arasına girecek şekilde yapıştırıcımızı her tarafa yayıyoruz. Sağdan sola, soldan sağa, aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağıya her yöne götürmemiz gerekiyor ki bütün e, araların kapanması sağlamamız gerekiyor. Fazlalık e, yapıştırıcıyı sonra alacağız üstünden. Burada maksat yapıştırıcının her yere ulaşmasını sağlamak. Aşağı karşı şöyle bakalım. Biraz daha yapıştırıcı dökeyim. İşimizi garantiye alalım. Zaten e, üzerindeki fazlalık yapıştırıcıyı alacağım üstünden. Risk atmayalım.
Galiba şimdi oldu. Dışa dışa süpürüyorum şimdi. Sakın arkadaşlar direkt masanın üzerinde yapmaya kalkmayın. Olur e, tutkal yapıştırıcı çok gelirse masanıza yapışabilir. O yüzden ben gereksiz bir karton, mukavva türü bir şey koyuyorum altına. Sonra bu işlemi yapıyorum. E, zarar görecekse de bu karton görsün. İşlemimiz tamam. Fazlalık bile kalmadı. bir iki saat e, bu tutkalın kurumasını bekliyoruz. Puzzle'ımız kurudu. Ben size şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu yapıştırıcılarda e, aslında sünger oluyor. Yani şu e, iki tane kapak düşünün. Bir tanesinde sünger var. Ben biraz önce hatta bunu da süngerde batırdım. Süngerle kullanmak pek de mantıklı olmuyor. Neden? Sonra ikinci kullanışta sünger kuruyor. Ama ben hiç süngere bulaştırmadan, bakın anlattığım gibi bu üçüncüydü yani kullandığım. Hala daha küçük bir tane daha puzzle bununla yapabilirim. O yüzden sünger kısmıyla hiç e, yapmayın, bulaşmayın oraya. Şimdi ben e, puzzle'ı ters çevirdim. Aslında kuruduğu için çok da zorlanmadım. Kulaklarından tutup şöyle çevirseniz bile yine de döner. Veya ona bir destek verirsiniz, öyle döner. Şimdi koli bandıyla aşağıdan yukarı veya sağdan sola olarak bunu bantlayacağız. Ve sonraki aşamada artık çerçeveciye gitmeye hazır olur. Hemen bunu buradan kesiyoruz. Fazlalık bantları söküp alabiliriz. Bu kötü sesten dolayı da <laughs> özür dilerim. Mecburen oluyor tabii. Bu tür uğraşlar bizim için çok iyi. Sinir sistemimiz için, kafa dağıtmak için.
Kenardaki fazlalık bantları çıkartacağız. Artık bu saatten sonra korkmayın arkadaşlar. Bu kolay kolay dağılmaz. İyice bantları e, düzelteyim. Size şimdi göstereceğim. Bakın tablomuz hazır. Çerçeveciye götürüp çerçevelettirip e, güzel bir duvara asacağız inşallah. Hepinize hayırlı günler. Sevdiklerinizle mutlu kalın inşallah.